Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu ilan ediyoruz. 6 kat dolandırılıyor millet diyoruz. O diyor ki siz tren yoluna niye karşısınız? Yan kesicilik yapan adamı polis yakalayınca vatanı bölemezsiniz, ezanı dindiremezsiniz diyen ne kadar sahtekarsa bize bunu söyleyen de o kadar sahtekardır. Sağ olsun bu hafta salon adamı Erdoğan, sıcak seven Erdoğan, atadığı ilçe başkanından, ilçe yöneticisinden, delegesinden, il yönetiminden Suriye zaferine alkış alıp rüzgar yapmaya çalışan Erdoğan, biz eksi 20 derecelerde gezerken sıcak salonlarından bize laf attı durdu. Tuttu dedi ki Samsun, Amasya, Çorum, Kırıkkale hızlı demiryolu projesine Özgür Özel ve CHP karşı çıkıyor. Vallahi yalan. Kuyruklu yalan. CHP karşı falan değil. CHP'nin karşı olduğu, Erdoğan'ın örtmeye çalıştığı şu. Hani adam hırsızlık yaparken yakalanıyor da tutunca diyor ya vatanı böldürmem size. Yan kesicilik yaparken yakalanıyor, bayrağı indiremezsiniz, ezanı dindiremezsiniz diyor. Ya ne alaka? Sen suçüstü yakalanmışsın. Sen ne de yakalanmışsın? Çorum Delice bölümü için 40 gün önceden hangi şirkete verileceği belli olmuş. Milletvekilimiz çıkmış ilan etmiş. Genel Başkan Yardımcımız meclis tutanaklarına geçirmiş. Bir gün önce bu ihaleyi yapıyorsunuz, 7 firmadan bu firmaya bu paraya vereceksiniz demişiz. İhaleyi 4 gün ertelemişler. 4 gün sonra dediğimiz paraya aynı firmaya vermişler. 1 kilometre demiryolunun maliyeti 627 milyon lira. Benzer demiryollarından 6 kat fazla. Şirketin adı belli, aldığı para belli. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak bunu ilan ediyoruz. 6 kat dolandırılıyor millet diyoruz. O diyor ki siz tren yoluna niye karşısınız? Yan kesicilik yapan adamı polis yakalayınca vatanı bölemezsiniz, ezanı dindiremezsiniz diyen ne kadar sahtekarsa bize bunu söyleyen de o kadar sahtekardır.